Arkadaşlar bugün hırsız polise devam ediyoruz tabii ki de. Unuttuğumu sanmayın. Hiç unutmam bu hırsız polis serisini. Ee, video çeke çeke hep silin, yanlışlıkla kayıt tuşuna basmayı unutmuşum. Ondan çekemedim. Ondan arkadaşlar yeniden çekmeye çalışıyorum. Ee, bugün hırs yeni polis karakolu yapıldı bildiğiniz biliyorsanız. Buraya başkan öldürecek bu sefer. Gerçekten öldürebilir. Ve şehrin başkanı olabilir. Gördüğünüze göre yine polis karakolu. Ve şimdi seriye başlayalım. Lan, lan. Lan. He, doğru ya, ben uyandım. Lan burası ye- yeni şehir değil. He, eski şehre gelmişim ben. Günaydın arkadaşlar. Ah. Lan yeni polis karakolu yapılmış oraya. Lan. Yoksa beni tutuklayacaklar mı lan? Ya of, bir yeni polis karakolu vardı zaten. Of, şimdi polis karakolu banka soyayım mı soymayayım mı ne yapayım? Ah, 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 ah. Lan polis karakolu önüne çıksam beni eskiden suçluydum. Ondan çıkmak istemiyorum polis karakolu önüne. Ama banka soyabilirim. Ah, yine soyacağım. Ellerinizi havaya kaldırın. Ellerinizi hemen havaya kaldırın. Ah! Ne? Olamaz. Hemen tuşa basacağım ve alarm çalacak. Ne alarmı? Nani nani nani. Lan olamaz ya. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Hem he, şeye gideyim. Belediye binasına gideyim, öldüreyim, sonra başkanın kılığına gireyim. Ne yapayım ben sonra? Of. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Başkanın yanına gideceğim şimdi. Durun, geçemezsiniz. Yasak başkanın yanına geçmek. Neden yasakmış lan? Sana hesaplı mı bıçağı? Ya Allah! Bismillah! Aa! Ah, bıçağımı sapladım. Çıkartayım. Ah, ah, hemen gireyim. Başkanım! Başkanım! Eyvah hırsız! Yardım edin! Yardım edin! Ben başkan! Yardım edin! Orada bir şey biri yok ki.
Video çekmek yok mu?
Dur dur çalıştır. Ah, lan buradan kaçayım, ne yapayım? Lan. Ee, özür dileriz. Ellerini hemen kaldır havaya. Tutuklusun. Yo, değilim ki.
Hayalet.
Kaç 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 kaç. Ben nereden kaçacağımı biliyorum.
Hayalet Alex gitti. Beyaz gözlü Alex geldi.
Selam polisler. Geber. Zaten arkaya bir tane koymuşlar. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ah. Lan. Aldım kılıcını. Şimdi ayvayı yediniz. Bu ateş direncili. Ateşli yani. Kaç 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 kaç. Ah. Şimdi orada polise beni kovalıyordur ya. Koş Berat koş. Lan acaba polis karakolunu soyabilir miyim lan? Evet, polis karakoluna gideceğim. Şimdi orayı soyacağım. Hemen polis karakoluna gideyim ben. Heh, geldim. Şimdi üstüne çıktım. Tamam. Sessizce.
Alex hayalet.
Alttaki inşallah kimse yoktur.
Beyaz Alex
Ah. Bakayım. Birisi var, birisi var. Herkesi öldüreceğim şimdi. Ya Allah! Aa! Lan sen kime sataştığını biliyor musun lan? Ha! Ha! Aa! Heh, öldürdüm. Bakayım buradakilerine. Bu ne? Kağıt mı? Neden kağıt taşısınlar? Şimdi buradan çıkma zamanı. Aşağıda ineceğim. Ya Allah. Kimse yok lan suçlu binasının polis karakolunda. Aa lan özür dilerim abi ya. Ben soymak istemedim hiç polis karakolunu. Sen benim elimdeki sopayı biliyor musun? Osmanlı'dan kalma bu kılıç. Biliyor musun sen, Osmanlı'dan kalma kılıç bu. Sana bir saplasam hapishaneye boylarsın, biliyor musun? Geç yukarı geç. Ee, tamam. Kaç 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 yukarı kaç yukarı. Gel buraya. Kaç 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 kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç şifli. Kaç.
Ee, indim. Koş. Orada şey vardı. Komut bloğu. Bismillah deyince bir tane yeni şehrim var. Oraya ışınlandım. üç, iki, bir. Bismillah. Aa! Ah geldim. Lan burada da polis karakolu varmış ya. Ne kadar lanet bir yer burası ya. Of. Lan polis karakolu. Komut blok ya. Komut bloğunu aktif hale getirmeyeyim. Onların getirirse ayva yerim ben. Burada bir tane benim şeyim vardı. İki tane. Aa. Aa, aa, hayır. Olamaz. Ha lan. He tamam, eski şehrimde de bu ev, yeni şehrimde de bu evim var. Unutmuşum. Lan pasta mı ne ara? He yumurta ne ara gelmiş bana lan? Aa tekli yumurta çıktı. Lan inşallah polisler burada yoktur ya. Çünkü polis karakolu yapmışım ben yanlışlıkla buraya. Unutmuşum da. Oo, aa! Şimdi benim gizli sığınak yerime gideyim. Orada saklanayım ben azıcık. Çünkü buraya gelecekler biliyorum. Hissedebiliyorum. Yok. Ah. Şimdi evet. İneyim. Ah, hayır. Ah. Koş koş. Burada iyi ki böyle bir yer yapmışım. Yeni şehrime. Çok en yukarı. Of. Şimdi de polisler çıktı başımıza. He, hep ben hep hırsızlık yapıyorum çünkü. Of. Bismillah. Arkaya saklanayım, kimse bulamasın. Bismillah. Oh tamam. Kimse artık beni bulamaz burada. Aa, ah, lan lan. Aa, demek ki hırsız buraya geldi he. Lan burada da polis karakolu var. Hemen buradaki polis lan. Buradaki polislere söyleyeyim. Burada hiç hırsızı gördünüz mü diyeyim.
Koyun polis diye.
Ah. Polisle size bir şey diyebilir miyim? Siz bu şehre yeni mi geldiniz? Evet yeni geldim bu, ben bu şehre. Ve burada Berat Ekiz diye birisini arıyorum. O çok büyük bir hırsızlık yaptı çünkü.
Polis bey, ben anlıyorum sizi ama buranın o bir başkanı. Ne? Başkanı mı? Onu nerede bulabilirim? O konuda size yetki veremem. Ondan lütfen zorluk çıkarmadan dışarı çıkabilir misiniz? Aa, tamam ya, ben onu öldüreceğim. Hayır, sakın öldürme. Ah, bana ne? Burada bir şey yazıyor. Onu bulacağım. Berat'ı bulacağım. Ah. O başkanı öldürdü demek. O demek ki başkanı da öldürdü. Ve bu şehrin başkanı oldu he. Kendi şehrinde başkan olamadı çünkü. Eski şehrinde başkan olamadı çünkü. Buna basayım ben, eşyaları toplayıp geleyim. Aa, ha, acaba birisi geldi mi ya? Yani polis gibi eski şehrimden. İnşallah gelmemiş. Telefonum çalıyor, bekleyin. Nem nem nem. Alo, kimsin? Başkanım, sizi bir tane polis arıyordu. Suçlu olduğunuzu söylüyor. Ne? Sakın yerimi söylemeyin. Ben bir tane binanın oradayım, yeni yapılan. Ben yaptığım binanın. Tamam. Of. Şimdi o beni bulursa ayvayı yedim ben. Orada hapishaneye girerim. Of. Nereden çıktı bu bank işi acaba? Hemen kaleme gideyim. Ya da kalede polis karakoluna gideyim ben. Aa. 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 Basayım gideyim. Aa. Bekle, polise söyleyeyim. Polis! Polis! Ben gidiyorum yeni şey, eski şehre. Tamam. Of. Şimdi beni bulursa ben orada derde gireceğim. Çünkü çok şey kötü o başka şey o şehir. üç, iki, bir. Yallah. Ah! Geldim lan. Of! Arkama döneyim gideyim. Şimdi ayvayı yedin. Hırsız. Hayır, hayır, olamaz.